Tatbikat değil mi bu? Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Komutanınız hariç kafanızda hepinizin soru işareti.
Bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri
Canını düşünen, soysuz köpek
Yapılan hareket bir ihanet hareketidir.
olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin
Için maksadıyla
Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Demokrasi için buradayız. Vatanımız, milletimiz için buradayız. Geleceğimiz için buradayız. Darbelere dur demek için buradayız.
Bayrağımıza, vatanımıza,
Vatanımız için, milletimiz için, halk iradesi için buradayız.
Her zaman nöbete hazırız. Allah bir daha böyle bir şey göstermesin.
Benim duygularım yok mu? Oh, benim duygularım yok mu? Kandırılmak, kandırılmak ne kadar kötü. Trollenmek, kandırılmak, insan sevdikleri tarafından vurulmak. Neden?
Amına koyayım böyle şekerini ya. Kapı mı çaldı? Amınıza koyayım chat. Niye beni sikiyorsunuz abi? Niye trollüyorsunuz ya? Ha amaç ne yani? Ha kalktım oraya gittim, kapıyı açtım, kimse yoktu. Aa çok komik. Aa! <laughs> Nasıl kaldırdık amına koyduğumunu mu diyorsunuz ya? Bir de subscribe chatte ya.
Pazar günü Discord yayınlarımız oluyor. He? Tabi. Tamam chat, umursamayın, onlar onlar durur. Yani gerçekten üç beş tane adam yüzünden sub modu almak istemiyorum. Ee, ama zorluyorlar.
Yani.
Harbiden ya, hiçbir şey atmamış harbiden.
Yani.
Bu yamuk atan mı acaba?
Poine T R üç T L göndermiş. Blind Eye'da kızlardan birine benim...
Ama <laughs> zaten taşak attım.
Oğlum ilgilenmeyin, daha çok atacaklar ya.
Tamam.
Tam sub modu al abi o zaman. Tamam sub modu al.
Hayır hayır tamam. Chat yapmaz.
Al, hayır hayır al sub moda.
Chat yapmaz. Vallahi yapmaz.
Tamam, gerek yok, gerek yok. Vallahi gerek yok. Tamam.
Aa, gerek yok dedin, adam bir şey yarak attı ya.
<laughs>
<laughs> Tamam alın alın.
Kafasıyla attı direkt.
Alın.
Al abi sub moda.
Galiba taşak oldu.
Çok hızlı ilerliyor.
Al abi.
Çok hızlı ilerliyor. Maşallah o da.
Ya özellikle bak şu tüm atanların tek tek nickini yazın bir köşeye. Gerçekten.
Çok iyi. Oh.
Gerek yok diyor.
Umarım abonelerdir ya bir yere.
Chat manyaksınız ya.
Al abi, böyle kalsın.
Adamlısını attı ya bir de adamlısını.
Böyle kalsın. Ee, ya harbiden sub moda almamak için elimden gelen... Yok lan, normalde de böyleyim ki. Normalde... He?
Şarkı söyle lan artık yazdım.
<laughs> Unuttunuz abi.
Lan ben niye özür diliyorum? Ben ne yaptım ya?
Geçen de şey oldu ya, masadan kalkıyoruz I R L yayındayken kamerayı falan masada unuttum. Chat o şey yazmış. Unuttunuz bizi falan.
Bir de sen yayında olduğunu unutuyorsun. Telefonda takılıyorum bazen.
Bak bir de yarak attı şimdi.
Onun dur şunu banlayın oğlum ya.
Şunu bir banlayın. O ismini alın, Ankaralı gençti. Oğlum siz salak mısınız? Şu şey atanlara söylüyorum. Harbiden şu emot bilmem ne atanlara söylüyorum. Siz mal mısınız? Niye chat öyle bir şey atıyorsunuz?
Evet yazacaklar.
Hayır size demiyorum. Bak chat de evet demeye <laughs> başladı ya. <laughs> Oğlum chat size demiyorum.
Sonra özür dile diyecekler değil mi?
Niye öyle şeyler atıyorsunuz? Ya onu attın.
Aksla.
Mesela onu attın, eline ne geç.
He? Aksla.
Şimdi buradan ban yedin. Birçok kanaldan da ban yiyeceksin. Özel olarak sub olduğun kanal var mı falan diye de bakacağım.
İyi demiş deden. Çok teşekkür ederim kardeşim. Jiloş bir. üç aydır abim seviyor demiş. üçüncü ayın kutlu olsun. Drefe sevgilim doğum günü seni de seviyor. İsmi Zeynep. Full screen Zeynep. Efe seni çok seviyor ve doğum günü kutlu olsun der misin? Tabii ki. Ee, Efe. Dur kim? Ha. Baştan. Zeynep. Efe seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun. Tamam oldu mu? Burayı kesersin.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ekranda ne çıktı? Ekranda penis mi belirdi? Nereden attı? Hayır ya. Ee, Efe. Dur kim? Ananı sikeyim. <laughs> Kim o piç? Abi adam subscribe olup atmış ya. Bir de ben full sik... Oğlum onun klibini alma. Bir de çocuğa klip aldırıyoruz. Çocuk sevgilisine atacak bir de bunu ya. Ee, Zeynep. <laughs> Zeynep. Allah sen büyük ya Rabbi ya. Z klibi silmenize gerek yok. Ondan bir şey olmaz da. Chat attı yani. <laughs> Ona yapacak bir şeyim yok. Ee, Zeynep. Çok özür diliyorum. <laughs> Kusura bakma. Ee, Zeynep, Efe seni çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun.
Atma yarrak, atma artık, atma artık. Yeter artık. Bıktım, atma. Her gün chatimde yarrak görüyorum artık, yeter.
Ama gizli kalacaktı bunlar. Ya Allah aşkına chat'e sub mod aldık, yine kapı yazıyorlar ya. Ciddi misiniz? Oğlum Özgü uyuyordu lan. Harbi mi diyorsunuz? Dur tamam bir dakika. Ben bakıp geleyim. Oğlum bak trollüyorsan vallahi küseceğim size ha.
Arkadaşlar, beni bitirmeye çalışan bazı insanlar var. Şu an like atarak ve bu videoyu farklı browserlardan izleyerek, farklı telefonlardan, internet kafelerden, anneannenize falan izleterek lütfen izlenmeyi arttırın. Lütfen like'ı arttırın. Eğer bunu yapmazsanız on sekiz yıldır bu işe emek veriyorum. İlk aldığım, elime aldığım kamera kasetli bir kameraydı. Ama bu insanlar beni kaldıramıyor.